Biz bir olayın kendisine değil de ortaya doğurduğu sonuca afet diyoruz.
Üniversitemizde bugün belediye işbirliği içerisinde temel afet ilk yardım eğitimi gerçekleştirildi. Deprem anında neler yapılması gerektiği, binaların nasıl tahliye edilmesi gerektiği ile alakalı temel bir tatbikat gerçekleştirildi. Deprem öncesinde ve deprem sonrasındaki süreçlerle alakalı detaylı bilgi verildi. Ve deprem sonunda da afet sürecinde hangi sorunlarla karşılaşabileceğimiz ve sorunların çözümüyle alakalı neler gerçekleştirebileceğimizle alakalı bilinçlenmemiz sağlandı. Belediye ve Esenyurt Üniversitesi işbirliği içerisinde güzel bir eğitim gerçekleştirilmiş oldu.
Esenyurt Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü olarak bizler kentimizi depreme hazırlamak adına gençlerimize afet bilinci eğitimi vermeye devam ediyoruz.